Bahçede minik bir periyle tanıştı. Perinin adı Lila'ydı ve çok konuşkandı. "Buraya ulaşmak cesaret ister, küçük cadıcık," dedi. Masal heyecanla, "Ben cadı değilim, sadece sihirli şeyleri öğrenmek istiyorum," diye yanıt verdi. Lila, Masal'a yardım yapmayı kabul etti ama bir şart mevcuttu. Masal, büyülü bahçede kendini kanıtlamalıydı. Bunun için bahçedeki 3 özel görevin tamamlanması gerekiyordu. Cesaret görevi, kayıp bir yılın ortaya çıkması. Merhamet görevi, üzgünün bir ağacı güldürmek. Bilgelik görevi, doğru çiçeği seçmek. Görevler ve sürprizler. Masal ilk görevinde bir kayanın saklanması gizlenmiş kayıp yıldızı buldu ve yıldız parlamasına yardım etti. İkinci görevde ise kuru yapraklarla dolu bir ağacın hikayesini dinledi ve ona su vererek yeniden yeşermesini sağladı. Son görevde tüm çiçeklerin arasında kapsamlı doğru çiçek bulunması için kalbini dinledi ve en güzel kokan çiçeği seçti. Görevlerini tamamlayacaklarını söyleyen Lila, Masal'ın gerçekten özel bir çocuk olduğunu söyledi. "Büyü sadece sihirle değil, cesaret, sevgi ve bilgelikle yapılır," dedi. Masal büyülü bahçeden dönerken annesinin sıcak gruplarına atıldı. Her şeyin bir rüyası olarak düşünüldü ama cebinde küçük bir yıldız buldu. Bu yıldız yaşadığı maceranın gerçek olduğunu kanıtlıyordu. O gün sonra Masal, büyülü yaratıkların sadece masallarda değil, kalbimizde saklı olduğunu biliyordu. Ve en önemlisi, annesinin her zaman söylediği gibi, gerçek sihir sevgiyle yapılan her şeyin. Ve Masal o yıldız gibi geniş bir ışıkla büyüdü.